Merhaba arkadaşlar. Sürekli soruyorlar abi <laughs> boş zamanında ne yapıyorsun, tavşanlarla olmadığında ne yapıyorsun diye. Şimdi onları göstereyim dedim, boş zamanında ne yapıyorum diye. Bunlar emanetlerimiz. Ne olur ne olmaz. Lazım olabilir abi. Allah'a şükür lazım olmadı ama olabilir. Şöyle koltuğumuza geçelim. Ya var ya, bütün günüm şunun üzerinde geçiyor. Bütün günüm. Şimdi arkadaşlar bu bizim sistemimiz boş zamanımızda. Yani boş zamanımız demeyeyim de tavşanla ilgilenmediğim zamanlar buradayım. Her platformda varız. Borsada, kriptoda, kriptoda. Kripto bizi üzüyor. Borsa biraz güldürüyor çok şükür bu aralar. Çok güzel yukarı doğru pikler var. <laughs> Ama yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı şu. Ee, size bir şey göstermek istiyorum. Bu tavşanla ilgili. Bilgisayardan göstereceğim için e, hem de birçok arkadaş ya abi ne yapıyorsun bütün günün tavşanla mı geçiyor diye soruyordu. E, hem onlara cevap olsun. <laughs> Yani bütün günüm tavşanla geçmiyor. E, bütün günüm burada geçiyor. Ama güzel geçiyor. Ben hayatımdan memnunum. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi önce göstermeden önce hangi mouse'tu? Hangi mouse'tu? Bu buranın, bu buranın, bu, ha, bu benim. Şimdi bir sigara yakayım size şimdi. Göstereceğim şeyler var. Şimdi arkadaşlar bu bir abimizin göstereceğim yer şey, bu arkadaşlar bir abimizin tesisi. Yani e, bir abimiz bu işe yeni başlay- başlamayı düşünüyor. Hatta başlayacak da. E, sağ olsun işte YouTube'dan bize ulaştı. Biz kendisiyle muhabbet, işte bilgilendirme vesaire. E, tesisini kurup bana fotoğraflarını attı. Yani e, kuracak olduğu tesisin fotoğraflarını attı. Üç boyutlu bir şekilde e, görselini almış. E, kendisinden de izin istedim. Dedim abi arkadaşlarla bunları gör, yani paylaşabilir miyim? En azından yani yapmak isteyen arkadaşlar bundan faydalanabilir mi diye sordum. Kendisi de tabii kardeşim neden olmasın dedi. İşte o yeriyle ilgili bana atmış olduğu resimlerle ilgili hem size bunları göstereyim hem de e, yani bilgi ya bilgi almış olun en azından nasıl bir şey olacağı ile ilgili. Yani yapabilirseniz boşuna siz çizdirmek için işte para harcamayın. Abimiz gerekli harcamaları yapmış. Şimdi bu çadır sistemi arkadaşlar gayet böyle hani bu üç D'de olduğu gibi güzel bir şey olursa çok iyi olur. Yani bu çadırın kendisi ana yer diyelim.
Ee, ondan sonra hemen şunu açalım. Bu görmüş olduğunuz şu tahta olanlar, ahşap olanlar. Ee, abimiz bunları özel yaptırdı. Ee, çok para harcadı buna. Ee, şu yine metal olanlar bizim kendi kullandığımız diyelim, kafesler diyelim onlardan. Ee, bu ahşap olanlar şunlar yani. Ee, bunlar doğum kutulu. Ee, çok güzel bir sistem oldu. Yine aynı bakın burada anaçlar olacak. Hatta parmağımla değil, mouse'la göstereyim. Mouse'la da gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde. Burada anaçlar olacak. İşte burada büyüyen tavşanlar olacak. Allah kısmet ederse. Bir sonrakine geçelim. Bu da yukarıdan görseli. İşte e, şurada gördüğünüz gibi hayvanlarla ilgilenilecek alan. Bir dakika şu flash'ı bir kapatayım. Flash'ı kapatabiliyor muyum? Kapatamıyor muyum? Kapatamıyorum herhalde. Olsun. O zaman şöyle göstereyim. Şurası tavşanlarla ilgilenen alan olacak. İşte burası çöplerin oldu. Örnek veriyorum. Burası kafeslerin dizaynı. Yine duvar kenarlarında da aynı şekilde kafesler. Burada yine kafesler. Burada kafesler. Burada kafesler. Çok güzel bir çizim yapmış abim. Ee, burada da böyle <laughs> hiç bayıldım. Gerçekten buna bayılıyorum. Şunu gördüğüm zaman sanki <laughs> gerçek çekilmiş gibi. Bayağı bir emek harcamış. Yani Allah'ım emeklerini zayi etmesin inşallah. Gayet güzel olmuş. Burada tavşanınızla ilgilenmeniz gerekiyor. İşte burada işte saman balyeniz, yemleriniz vesaireniz. Kafesin sistemi bu şekilde. Gayet güzel olmuş yani. Ee, sizinle bunları paylaşmak istedim. Yani yapmak isteyen olan arkadaşlar olursa buradan işte nasıl dizayn ediliriz. Bakın kenarlarda tek sıra var. Ortalarda iki sıra birbirinin arkasına, aynı bizde olduğu gibi birbirinin arka tarafına e, gelecek şekilde. Gayet güzel bir şekilde yapılmış. Yani çok da güzel olmuş. Hem yerden tasarruf etmek için hem de dizaynı çok güzel olmuş. Yani hani yapmak istediğinizde zaten sizin de böyle olacak. Hani bazı arkadaşlar soruyor işte kafesleri nasıl yaparız, nasıl ayarlarız? İşte böyle olacak abi. Duvar kenarları tek sıra, sonra çift sıra, çift sıra, çift sıra, çift sıra. Yerinizin büyüklüğüne göre, işte çadırınızın diyeyim ya da alanınızın büyüklüğüne göre. Burada dikkat etmeniz gereken tek en önemli şey diyeyim havalandırma. Yani havalandırmaya dikkat ettikten sonra yerin aslında çok bir önemi yok. Yeter ki havalandırma içerinin, çünkü tavşanların idrarı biraz e, asitli olduğu için kokusu hafif biraz fazla oluyor. E, onlar olmasın diye e, içeride hayvanlar sürekli o asitli kokuya, yani havaya maruz kalmasın diye bu şekilde olursa mükemmel ötesi oluyor. Yani havalandırmanın önemi o. Yani görseli bu şekilde abimiz bize atmış nasıl olur diye. Ben de gayet güzel olur dedim. Hoş yani yapacak olan arkadaşlar burada durdurup videoyu iyice bakabilirler, inceleyebilirler.
Ya gayet güzel olmuş. Dış görünüşü falan da çok fena değil yani. Çok güzel. Kamerayı bile düşünmüş adamlar abi. <laughs> Bakar mısın? Kamera sistemini bile düşünmüşler. Helal olsun diyorum. Yani adam tam profesyonel giriyor abi. Yani tam profesyonel giriyor. Ee, neyse tavşan konusu hakkında hatta şu sayfaya getireyim de şurası daha güzel. Bu görseli. Tavşan üzerinden konuşmak gerekirse arkadaşlar e, birkaç tane arkadaşın sormuş olduğu soru var. Hem onu cevaplayayım buradan. E, çiftlikte değilim maalesef. <laughs> Evdeyim. E, şimdi arkadaşlar tavşan konusunda bilmediğiniz bir nokta var. E, size onu açıklamak istiyorum. E, hazır burada hayvanlar varken de e, bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, misal olarak konuşuyorum. Burada on tane tavşanınız var diyelim. yirmi, otuz, kırk. Kenarlarda da elli diyelim. Şurası da elli diyelim. Yani toplamda elli tane anacınız var. Şimdi arkadaşlar size söyleniyor. Diyor ki işte elli anacı aldığınız zaman, örnek veriyorum. Şuradan da hesap makinesini bir açayım. Kolay olsun diye. Size göstermek açısından daha rahat olsun diye. Şimdi adam size diyor ki abi örnek veriyorum elli anacınız var. Bunu çiftleştirdiniz. İşte e, anne doğum yaptı. Çarpı diyor. İşte yedi, sekiz, yedi diyelim, hadi insaflı davranalım. yedi yavru aldınız diyor. Eşittir üç yüz elli yavru alırsınız diyor. İşte bu da çarpı üç kiloya geldi. Eşittir işte bin elli ton, hadi bin ton malınız olur diyor. Şimdi arkadaşlar birincisi bu yanlış bir bilgi. Şimdi yalan demeyeyim, yanlış bir bilgi. Neden? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Şimdi burada toplam elli hayvanınız var diyelim. Şimdi siz bu elli hayvanı çiftleştirmek için elli tane erkek bulunduramazsınız. Sizin bulunduracak olduğunuz erkek sayısı elli tane, ortalama on tanedir. Örnek veriyorum. Çünkü erkeklerin çiftleşmekten başka bir işi olmadığı için boşuna kafes israfı, yer israfı, yem israfı filan oluyor. O yüzden e, gerek yok. E şimdi burada da şöyle bir şey oluyor. Örnek veriyorum. Elinizde on tane erkeğiniz var. Bugün çiftleştirdiniz on. Yarın çiftleştirdiniz on. Ertesi gün on. Ertesi gün, ertesi gün on. Yani beş günde çiftleştirme yapabiliyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz abi? Biz bugün çiftleştirdik ya abi. Ertesi gün erkeği boş bırakıyoruz. Neden? Spermi güçsüz olmasın, dayanıksız olmasın diye. Bir gün çiftleştirip erkeği bir gün boş bırakıp ondan sonra tekrardan çiftleştiriyoruz erkeği. Şimdi burada sorulan sorulardan bir tanesi. Bir erkek günde sadece bir dişiyle çiftleşiyor. Mesela şu dişiyle çiftleşti diyelim abi. Bu dişiyle üç defa dört defa arda arda çiftleşebilir. Sıkıntı yok. Yani beş defa çiftleşsin isterse hiç sıkıntı yok. Bırakın yanına, çiftleşebildiği kadar çiftleşsin. Zaten e, misal veriyorum ilk çiftleşmesi e, bir dakika sürdüğünü diyelim, on saniye sürüyor. İkincisini iki dakika sonra çiftleşsin. Üçüncüsünü beş dakika sonra çiftleşsin hayvan. Ondan sonra alın zaten. Ama bir erkeği aynı gün içerisinde bir dişi dışında diğer bir dişiyle çiftleştirme kesinlikle yapmıyoruz. E şimdi bu da otomatikman beş güne tekabül ediyor abi. Biz erkeğin spermi daha dayanıklı olsun diye araya bir gün koyuyoruz. Bu da bu hayvanın çiftleşmesiyle bunun çiftleşmesi arasında on güne tekabül ediyor.
Şimdi, şimdi burada düz hesap bu. Bir de şöyle bir yanı var arkadaşlar. Şimdi siz bu onu çiftleştirdiniz. Bunların hepsini çiftleştirdiniz. on gün sürdü diyelim şu sonuncu hayvanı çiftleştirmeniz. Şimdi arkadaşlar siz bu hayvanın gebeliğinin tutup tutmadığını anlayamazsınız. Bunu en erken on on beş gün içerisinde anlarsınız. YouTube'da yine o, o konuyla ilgili videomuz var. Gebelik kontrolü ile ilgili. Ama bunu anlamanız on on beş gün sonra. E bu da, bu da şu demek. Bunun hepsini çiftleştirdin. Hepsi tutacak diye bir şey yok. Yani e, dişi çiftleşmeden sonra idrarını yapıyor ya da e, her erkekle çiftleştiğinde gebe kalacak diye bir durum yok. Şimdi yanlış anlamayın. Tesbihte hata olmaz derler. Teşbihte hata olmaz derler. Şimdi e, çocuk yapmak isteyen bir birey bile e, yani ilk denemesinde çocuk sahibi olabiliyor mu? Olamıyor. Yani bu da aynı mantık. Çiftleşti, tamam çiftleşti abi, hamile kalacak. Böyle bir şey yok abi. <laughs> Yani öyle bir mantık yok. Yani bu neye tekabül ediyor abi? Siz bunu çiftleştirdiniz. Bu on tanenin içerisinden üç dört tanesi tutmayacak. Sen bunun tutup tutmadığını on on beş gün sonra anlayacaksın. E şimdi bununkinin de on on beş gün, bunu da bunu da bunu da. E ne oldu? Sen sana anlatılan aslında şuydu. Bunun ellisini çiftleştirdin, ellisi doğum yaptı. Bütün yavruların hepsi satıma geldi. Öyle değil. Buradan örnek veriyorum, beş tanesi doğuruyor, beş tanesi doğurmuyor değil mi? Sen bunu on gün sonra e, tekrar çiftleştiriyorsun. İlla ki onun içinde tutan tutmayan oluyor. Yine aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde. Yani baktın gebe değil, hayvanı bir ay beklemektense on on beş gün içerisinde kontrol edip, takip edip e, tutmadığını anladığında tekrardan çiftleştiriyorsun. Şimdi bu da neye tekabül ediyor arkadaşlar? Yani doğumun aynı anda olması mümkünatı yok. Ya elli hayvanı çiftleştirdim, ellisi de doğuracak. Böyle bir şey yok. İşte bu da size buradaki matematikte yanlışlık oluyor. Nasıl yanlışlık oluyor abi? Adam size diyor ya elli tane hayvanın çarpı işte hepsi çiftleşti, doğurdu, büyüttü, yedi tane eşittir. Şu üç yüz elli hayvana geldi. Şimdi abi buna gelirsin ama buna gelmenin arasında zaman oynuyor. Yani misal veriyorum on gün içerisinde hepsini çiftleştirdin diyelim, elli hayvanın otuz tanesini tuttuğunu diyelim, düşünelim. Zaten ilk doğumla son doğumun arasında on gün filan zaman oynayacak. E illaki bir iki gün geç erken doğuracak. En ilk baştaki, en sondaki de bir iki gün geç erken doğuracak. Aradaki süre ortalama on beş gün olacak. Bu da şu demek. Sizin ilk doğan, ilk batından doğan yavrunuz üç kiloya geldiği zaman arkasındaki yavruyu bekleyeceksin, en sondakini. Bunu beklediğini düşün. Bir de bu arada tutmayan yavruların tekrar çiftleştirdiklerinin, onların gelmesi filan bu zamana yayılacak. Yani sizin içerideki hayvanlarınız şöyle olacak. Kilogram bazlı söylediğim zaman e, söyleyeyim. Bu üç kiloya gelecek ama daha bu iki buçuk kilo. Arkasındaki iki kilo, onun arkasındaki bir buçuk kilo. Bu böyle olacak. Burada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bazıları çıkıp diyor ya biz iki yüz elli tane hayvanın altına gelip almayız. Sizin zaten iki yüz elli tane satışa o ilk etapta hayvanınız gelemiyor.
Adamlar bunu biliyor. Zaten o nedenle de sizden gelip alım yapmıyor. Adam diyor işte hani ben iki yüz elli demiştim kardeşim sana. Sen de şuna inanıyorsun, ha elli tanesi doğurduğu zaman işte üç yüz elli hayvanım olacak. Aa gelir diye düşünüyorsun ama öyle değil, gelmiyor. Çünkü bunun elli tanesi aynı anda doğurmuyor. Aynı anda doğurmadığı için satıma gelenle bu satıma gelenle öbür satıma gelenin arasında bayağı bir fark oynuyor. E şimdi siz burada örnek veriyorum, bekleyeyim bu arkadan gelen bir buçuk kiloluk iki kiloluk hayvan üç kiloya gelene kadar, iki buçuk kiloya gelene kadar bunu da büyüteyim dediğinizde burada da kar zarar dengesinden işte karınızdan yiyorsunuz. Nasıl oluyor karınızdan yiyorsunuz? Nasıl karınızdan yiyorsunuz abi? Şu şekilde. Şimdi bu hayvan üç kiloya geldi ama arkasında yani sizin satış yapmanız için iki yüz elli sayısına, iki yüz sayısına, hani bunu diğer firmalar için söylüyorum. O sayıya ulaşmanız için bu arkasındakinin de gelmesini beklemeniz gerekiyor. E burada da ne oluyor? Bu yem yemeye devam ediyor. Kafes işgal etmeye devam ediyor. Yani burada da siz e, fazla yem yedirmiş oluyorsunuz ve daha fazla e, o hayvana bakıyorsunuz. İşte bu aradaki denge size çok küçük geliyor olabilir ama bu aradaki denge bir aya tekabül ediyor. E zaten bunun doğumuyla onun doğumu arasında on gün var. Ondan sonra tutmayanları tekrar doğut şey yapıyorsun. Bir aylık bir süreç demek de örnek veriyorum. E, nasıl konuşabilirim? Şöyle basit bir şekilde yapayım. Yani üç yüz elli hayvanın örnek veriyorum ortalamasını alalım abi. üç yüz elli bölü iki dediğimizde mi oluyor? Yani yüz yetmiş beş tane hayvanınız misal kiloya geliyor. Arkadaki yüz yetmiş beş tanenin gelmesini bekliyorsunuz. Ama o arada bu yüz yetmiş beş tane hayvan ekstra yem yiyor. E bu hayvan yüz elli yani üç kiloya yaklaştığında, iki buçuk kiloyu geçip üç kiloya yaklaştığında bu hayvan günde ortalama yüz elli gram yem yiyor. E bu da size şuna tekabül ediyor arkadaşlar. Şimdi yüz yetmiş beş tane hayvan, hadi düz hesap yüz elli diyelim. yüz elli tane hayvan çarpı e, yüz elli gram yese, yüz elli çarpı yüz elli e, yok öyle aynen eşittir dediğimizde yirmi iki kilo mu yapıyor? Bir dakika beynim yandı. E, yüz elli tane hayvan çarpı günde on beş gram yese, yok yüz elli gram yese yüz elli eşittir. Aynen günlük yirmi iki kilo yem yapar. Bu çok boş ver, yirmi iki kilo. Abi yirmi iki çarpı otuz dediğinizde eşittir altı yüz altmış kilo yem yapıyor. Hadi onunu da boş ver. altı yüz elli de abi altı yüz elli bölü elli eşittir on üç torba yem yapıyor. on üç torba yem de abi on üç çarpı e, üç yüz elli dediğiniz zaman e, dört, <laughs> yani dört buçuk milyar para yapıyor. Yani siz ana paranızdan dört buçuk milyar daha aşağı alıyorsunuz. E tabi bu hayvan canlı olduğu için e, Yani bu süre içerisinde kaybınız olabilir. E, ve en büyük sıkıntınız şimdi erkekler iki kiloyu iki buçuk kiloyu geçtikten sonra artık e, cinsel yönelimleri be- belirginleşiyor. E burada da ne oluyor? O erkeklerin birbirleriyle kavga etmesi veya dişilerin üzerinde çiftleşmeye çalışması meydana geliyor. E bu da ne oluyor abi? Dönüyor. E, sizin yüz yetmiş beş tane hayvanınız var. Bunu, e, ilk başta üç kiloya gelen, örnek veriyorum. Bunun yarısının erkek olduğunu düşün. Bu erkeklerin hepsini tek tek koymaya ihtiyacınız var. Ayrı yere koymaya ihtiyacınız var. E abi bu da ne oluyor? Sizin çok büyük bir kafese ihtiyacınız oluyor. Yani burada size ben iki yüz tane, iki yüz elli tane hayvanın altında gelip alamam diyenler bilin ki sizden zaten hayvan alamazlar. Neden? Çünkü oradaki hayvanlar kavga ediyor, birbirlerini yaralıyor, sıkıntı yaşıyor. Hadi yaralanmasa deseniz çok büyük bir kafese ihtiyacınız var. Yani elli tavşan için normalde yüz kafese ihtiyacınız varsa e, bu elli tane de anaçlar, geri kalan elli tane de yavruların olduğunu düşünün. Ama sizin o yüz yetmiş beş tanenin içerisinde çıkan yetmiş beş erkek için yetmiş beş tane ayrı büyütme gözüne ihtiyacınız var. Yani bu da çok büyük sıkıntı. Burada ne yapacaksınız abi? Ee, sayı gözetmeyen adamdan alacaksınız gidip anacınızı. Kardeşim o tarafa benim yolum düştüğünde ben gelir alırım. Kaç tane olduğu önemli değil. Misal veriyorum. Bunu diyen kimse, siz gidin ondan olun abi. Size kalkıp da ben iki yüzün altında gelmem, iki yüz ellinin altında gelmem diyenden almayın. Çünkü matematiği çok basit. Yani bu durumda siz yüzde doksan dokuz zarar edersiniz. Şimdi dört buçuğa bağlı olarak söylemiyorum. Siz ortalama içerisinde yarı yarıya olsun o yüz yetmiş tane e, hayvanın içerisinde. Hadi yetmiş tanesi erkek diyelim. Buna yetmiş tane ayrı göz bulundurmak zorundasınız. Çünkü erkekler aynı yerde duramaz. iki buçuk kiloyu geçtikten sonra özellikle kavga ederler, birbirlerini yaralarlar. Ee, aslında birkaç tane arkadaşımızın e, şurada bir saniye, şurada bir dakika durduracağım, özel olmasın diye göstereceğim, bir dakika. Bakın bu bir arkadaş bana bunun fotoğrafını attı. Görüyorsunuz şurayı. Erkekler birbiriyle çiftleş, yani kavga edip birbirlerinin cinsel organını parçalıyorlar. İşte erkekler bir arada durursa böyle bir sorunla karşılaşırsınız. Yani arkadaş bunu attı, dedi abi böyle böyle bir sorun var, ne yapacağım dedi. Benim yazdığım şey şu kardeşim, e, kes ye, çünkü bundan artık bir şey olmaz. Sen bunu kesip yiyeceksin. Yani sizin o bütün erkekleri bir arada tutmanız mümkünatınız yok. Anladın mı abi? İmkansız yani o bütün erkekleri bir arada tutmak. E, o yüzden de ne yapacaksınız abi? Erkekleri ayrı koymanız lazım. Ha dişilerin bir arada kalmasında bir sıkıntı yok. Ama erkekler ayrı durmak zorunda. Yani onun için de çok kafese ihtiyacınız var. Yani aslında ben anlatmak istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Video biraz uzun oldu. <laughs> Belki kanalın en uzun videosu oldu. Ee, neyse sizin kafanızı daha fazla ben şişirmeyeyim.
Neyse, son olarak da odamızı tekrar gösterelim. Arkadaşlar burada yine göstereyim, emanetlerimiz var. Üstteki benim bebeğim. <laughs> sekiz artı bir <laughs> parçalar. <laughs> Neyse, böyleyiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.